O da Balkanların en tehlikeli adamı.
Tek sefer.
Üç tane bacağı var bu Spider-Man'in ya. Abi bir bacağın ne oldu? <laughs> He? Koptu mu? Yazık lan. Paran mı yok? Fakir misin sen?
Amerikanlar hadi bakayım eski bunlar.
Abi ya. Ufak bir ateş ver yeter. Spider-Man ya. Bir ateşe yeter abi. Ateşe de gerek yok lan uzaktan göster yetiyor.
Bu kadar niye zorlanmıyor arabalar burada ya?
Olur be.
Aman abi zorlanmasın. Aydın abi çık oradan. Arkana dikkat et. Anca tekerin burayı bir buraya vereceğim. O da durur zaten.
Yusuf sen çık. Sen çık peşinden çıkarız.
Bak ilk çıkan şurayı dağıtır bir kere bak.
Abi biraz daha gaz verin bana.
Haydi.
Olmaz olmaz ne gazı be.
Örümcek sen yaparsın.
Abi yok dönersin burada Allah korusun ya.
Ne diyorsun mesela? Adam niye dönsün bu yaşta sonra manyak mısın?
Ya o kadar gaza ihtiyacım varsa ben hemen hortumu getirip bağlayalım.
Abi o demir ne orada ya?
Demir abi beton. Şu beton baksana şu. Beton değil mi orası?
Tek sefer ilk çıkan orayı dağıtır ya.
Tamam abi öbür taraftan aşağı inen buradan çıkar.
Asfalt evet orası.
Arabada var.